Olunca yüksekliği anlamıyorum.
Şimdi bugün ayın 15-16 Ağustos civarları falan.
16 Ağustos.
Ailelerimizle Uludağ'da bir mangal yaptık kulübede. Onun videosunu da paylaşacağım zaten. Sonra teleferikle bir tepeye çıktık telesiyeçle. Şurası oteller ikinci bölge. Aşağısı birinci bölge.
Kolunu oynatma.
Nilay biraz ürküyor. Bir de şöyle biz kendimizi de çekeyim. Böyle Uludağ'ın zirvesinde Bursa'mızı görüyoruz. Uluabat Gölü'nü görüyoruz bu tarafta, tabii siz videoda göremiyorsunuz. İşte böyle bir video. Evet, buradan geçerken Nilay biraz ürküyor çünkü burası biraz yüksek. Yani çok da yüksek değil ama düşerse öldürür tabii, öldürmez diyemeyiz. Şurası karşısı Beceren pistiymiş. Sağ taraf, burası cennet pistiymiş. Tehlikeli bir pistmiş. Kışın gelip kayacağız buralarda inşallah.
İnşallah.
Allah nasip ederse. Amin. Böyle manzaraya karşı iniş keyfi. Şöyle şuraları da çekelim. Evet, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Nilay'ım, görüşmek üzere. Nilay'ımın terlikleri Ayvalık'a gelir gibi geldi ama şu an 2000 rakımda biraz üşüyoruz kürklerimizle beraber. Görüşmek üzere.